Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 280 numaralı rivayetteyiz. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: İzâ vecede ahadukum fi batnihi şey'en fe eşkele aleyhi ahrace minhu şey'un em la fela yahrucenne minel mescidi hatta yesma'a savten ev yecide rihan. Revahu Müslim. İmam Müslim rahimehullah naklediyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdu ki biriniz namazdayken, namaz esnasında namaz kılıyorken İzâ vecede ahadukum fi batnihi şey'en, karnında bir gurultu, bir gaz, bir hareketlilik görürse fe eşkele aleyhi ahrace minhu şey'un em la, acaba arka yoldan bir gaz çıktı mı çıkmadı mı şüphelendi ise, tam emin olamadıysa fela yahrucenne minel mescid, mescitten çıkmasın. Yani namazdan ayrılıp mescitten dışarıya çıkmasın. Hatta yesma'a savten ev yecide rihan, bir ses işitene veya koku duyana kadar. Yani bir gaz çıkıp çıkmadığından emin olamadı kişi namazda, mescitte, camide, cemaatle birlikte namazda karnında bir hareketlilik hissetti, bağırsaklarında, midesinde bir gurultu, bir hareketlilik hissetti ama gaz çıktı mı çıkmadı mı emin olamadı. Ne yapacak bu kimse? Efendimiz buyuruyor ki ses duyana veya koku alana kadar namazdan ayrılmasın. Mescitten çıkmasından kasıt namazdan ayrılmasın demek. Burada koku veya ses zikredilmesi aglebiyette binaendir. Yani genellikle böyle olur. Ama kişi diyelim ki işitme engellidir veya koku alma hassasında bir zayıflama vardır. Bu kimse ne yapacak? Emin olana kadar demektir. Ölçüyü böyle koymak lazım. Abdestinin bozulduğuna, yani bir gaz çıkarma olup olmadığına emin olacaksa, olursa kişi, işte o zaman abdestinin, dolayısıyla namazının bozulduğuna hükmedecek. O zaman çıkacak, abdestini tazeleyecek. Emin olmazsa ne olacak? Mecellede bir kaide var biliyorsunuz. Yakin şek ile zail olmaz.
Dolayısıyla o şüphe bizi namazdan çıkmaya sevk etmemeli. Şüphedir, emin olamıyoruz. Bu konuda çok vesveseye düşen kardeşlerimiz de olur. Abdest alır, döner bir daha alır, döner bir daha alır. Oldu mu olmadı mı, gaz mı çıktı, şurayı yıkamadım mı, şurası kuru mu kaldı? Bu vesvesedir. Çok sorulur bize. Dolayısıyla yakin şek ile zail olmaz kaidesi burada imdadımıza yetişir. Aynı durum, abdest aldık, aldığımızdan eminiz, abdest aldığımızı hatırlıyoruz. Ama bozuldu mu bozulmadı mı hatırlayamıyoruz, emin olamadık. Alalım mı almayalım mı? İşte bu kaide orada da imdadımıza yetişiyor. Yakin şek ile zail olmaz. Yakini olarak abdest aldığımızı hatırlıyoruz ama bozduğumuzu tam hatırlayamıyoruz. Şek var, şüphe var. İşte o şüphe o yakini ortadan kaldırmaz. Yakin ile amel ederiz. Dolayısıyla burada da emin olamadığımız için abdestli olduğumuza hükmedeceğiz ve namazımıza devam edeceğiz. Şimdi burada özellikle bu hadisten itibaren gelecek olan rivayetlerde abdestin nasıl bozulacağını anlatıyor bize Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an-ı Kerim'de şu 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 hallerde abdest bozulur diye böyle bir ifadeyle gelen bir ayet-i kerime yok. Abdestin nasıl alınacağını Cenab-ı Hak tarif etmiş Maide suresinin 6. ayetinde. Keza teyemmümü tarif etmiş hem orada hem Nisa'da. Ama abdestin nasıl bozulacağını bize tadat etmemiş Kur'an-ı Kerim'de. Şu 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 hallerde abdest bozulur diye beyan etmemiş. Bu beyanı sünnete havale etmiş. Bize Kur'an yeter diyen arkadaşlara diyeceğiz ki o zaman kardeşim siz gaz da kaçırsanız, meziniz de gelse, vediniz de gelse ne olursa olsun abdestlisiniz, devam edin, size yakışır. <laughs> O şekilde namaz kılmak size yakışır deyip onları kendi anlayışlarıyla baş başa bırakmakta fayda var. Önemli bir meseledir gerçekten. Hani bir adı konmamış bir şey vardır. Bir İslami prensip, kural sanki. Cenab-ı Hak önemli şeyleri Kur'an'da zikreder, zikretmemişse önemli değildir. Eğer o dediğiniz gibi olsaydı Allah Kur'an'da zikrederdi. Bu formül çok çıkar karşımıza, bu itiraz çok çıkar karşımıza. Onlara sormak lazım işte. Siz hangi durumlarda abdest alıyorsunuz? Abdestinizin bozulduğuna nasıl hükmediyorsunuz? Gaz çıkarmak abdesti bozar mı, bozmaz mı? Neresinde yazıyor bunun Kur'an'ın diye sormak lazım. Allah selamet versin. Yani bu gidiş gidiş değil, bu çok insanımızı da ifsad ediyorlar.
Allah selamet versin diyelim. Belirttiğim o ayetlerde Nisa 43 ile Maide 6'da Cenab-ı Hak bir kısım hükümler zikretmiş ama karışık. Yani oralarda zikredilen hususlardan hangisi abdesti bozar, hangisi gusle manidir, guslü bozar daha doğrusu, guslü gerektirir daha doğrusu. Bu konuda biliyorsunuz mezhepler arasında da ihtilaflar var. Nisa'da şöyle buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve in kuntum cunuben fettahharu, cünüp olduğunuzda iyice temizlenin. Guslü de tarif etmiyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de. Sadece sigadaki vurgudan biz iyice temizlik gerekir diye anlıyoruz ama bunun limitleri nedir? Ne suretle olacak? Bunu da Kur'an-ı Kerim sükut geçmiş. Gene sünnet-i seniyeye havale etmiş. Efendim ve in kuntum merda ev ala seferin ev ca'e ahadun minkum minel gâid ev lâmestumun nisa. Şimdi burada sayılan hususlara bakıyoruz. Hasta olursanız, yolcu olursanız, tuvaletten gelmişseniz ve kadınlara dokunmuşsanız. 4 tane husus sayılıyor. Fakat bunların da dediğim gibi hepsi mücmel. Bunların ayrıca tafsile ve beyana ihtiyacı var. Dolayısıyla burada net olarak anlaşılıyor olsaydı mesele, işte bu evlâmestümün nisa meselesi. Biliyorsunuz İmam Şafii bu belki de söz diziminden hareketle, belki de Kur'an-ı Kerim'de bu lems ve mes kelimeleri bazı ayetlerde aynı anlamda kullanılmış. Oradan hareketle tene, çıplak tene temasın da abdesti bozacağını söylemiş. Efendim, Hanefiler de gene başka ayetlerden hareketle ve başka sahabilerin Efendimiz'den naklettikleri veya kendi içtihatları olarak ileri sürdükleri bir kısım görüşlerden hareketle demişler ki bu lamestümün nisa cima demektir. İbn Abbas Hazretleri İmam Şafii'nin tercih ettiği görüşü benimsemiş. Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Ömer gibi radıyallahu anhum ecmaîn. Sahabiler de İmam Ebu Hanife'nin tercih ettiği görüşü benimsemişler. Şimdi buraya baktığımızda gerçekten de bunların her biri beyana muhtaç. Hele bir sefer durumu var ki ve in kuntum merda ev ala seferin. Sefer durumu var ki bu sefer durumu acaba Cenab-ı Hak bunu burada niye zikretti? Bu teyemmüm için mi? Su bulunmaması durumu mu? Gusül mü? Abdest mi?
Net değil gördüğünüz gibi. Hastaysanız veya yolcuysanız, hastayı anlıyoruz. Belki hani su kullanmasında bir beis olan, sıhhati tehlikeye girecek olan hasta kastediliyor olabilir. Veya abdest alacak kadar takati yok, teyemmümle yapsın kastediliyor, anlıyoruz. Ama sefer durumu nedir? Yani sefer durumunun burada zikredilmesi arkasından gelen şeyin gusle mi yoksa abdeste mi delalet ettiğini gösterecek net değil gördüğünüz gibi. Mücmel. Tüm bu hususlar sünnet-i seniyye tarafından beyan ediliyor. Dolayısıyla Nisa'daki ayet de aynı şekilde. Ya eyyühellezine amenu la takrabus salate ve entum sukara, sarhoşken namaza yaklaşmayın hatta ta'lemu ma tekulun, ne söylediğinizi bilene kadar. Ve la cunuben, cünüpken de yaklaşmayın. Şimdi burada da bir şey var. Çözülmesi gereken bir problem var. Cünüpken veya sarhoş olduğunuzda ne söylediğinizi bilene kadar, yani aklınız başına gelene kadar namaza yaklaşmayın. İlla abiri sebilin, yolculuk durumu müstesna. Şimdi bu ayetten hareketle bu efendilere sormak lazım. Siz yolcuyken cünüp olduğunuzda öyle cünüp cünüp mü namaz kılıyorsunuz bu ayetten hareketle? Ayet oraya bir istisna getirmiş çünkü. Sarhoşken yaklaşmayın, efendim cünüpken yaklaşmayın, bir de namaza yaklaşmayın, bir de yolcuysanız hatta tertasilu, gusledene kadar. Demek ki cünüpken anlıyoruz gusledene kadar, sarhoşken anlıyoruz ne söylediğini bilene kadar. Peki bu yolcunun hükmü ne burada? Enteresan bir icmal var burada. Evet, gene devam ediyor ayet. Ve in kuntum merda ev ala seferin, hastaysanız veya yolcuysanız, ev ca'e ahadun minkum minel gait, veya biriniz tuvaletten geldiğinde, ev lamestumun nisa felem tecidu ma'en feteyemmemu sa'iden tayyiba. Onu da Cenab-ı Hak tarif ediyor gene. Femsahu bi vucuhikum ve eydiyekum. Yüzünüzü ve ellerinizi toprakla meshedin. Bu suretle teyemmümü de tarif etmiş oluyor Cenab-ı Hak. Ama o icmal, her iki ayetteki icmaller daha doğrusu o halde kalıyor. Sünnet-i Seniyye'nin beyanına havale edilmiş oluyor. Sünnet-i Seniyye o icmalleri tafsil ediyor. Hadiste açıklamadığımız bir yer kaldı mı? Evet, kalmadı. 281 numaralı rivayete geçebiliriz.
Ve an Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma kal İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeribe lebenen femadmada ve kâle inne lehu desemen muttefakun aleyh. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma diyor ki Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimiz şeribe lebenen süt içti. İmam Müslim'in sahihinde bundan sonra bir ilave bilgi var. Sümme dâe bimâin fetemadmada şeklinde. Burada o su istedi ve mazmaza yaptı kısmını almamış müellif. Sanki süt içti ve sütle mazmaza yaptı gibi anlaşılıyor ifadenin zahirinden. Şeribe lebenen femadmada. Oysa fedaa bimâin fetemadmada şeklinde İmam Müslim orayı açıklıyor. Efendimiz süt içmiş, sonra su istemiş, o suyla ağzını çalkalamış, mazmaza yapmış ve gâle buyurmuş ki inne lehu desemen, bu sütte bir kötü koku vardır. İşte yağdan ötürü Allahu alem insanın ağzında bıraktığı bir raiha vardır. O raihadan insanlar ya da melekler rahatsız olmasın diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ağzını çalkalamış süt içtikten sonra. 282 numaralı hadis. Ve an Büreydete radıyallahu anhu ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem salla salavati yevmel fethi bi vudu'in vahid ve masaha ala huffeyhi. Fekale lehu Ömer radıyallahu anhu lekad sana'tel yevme şey'en lem tekun tasna'uhu. Fekale amden sana'tuhu ya Ömer. Ravahu Müslim. İmam Müslim rahimehullah Büreyde bin Hasib radıyallahu anh'tan nakletmiş. Hazreti Büreyde Horasan tarafına gazveye giden sahabilerden orada vefat eden en son sahabi imiş. Tabakat kitaplarının verdiği bilgiye göre vefat tarihi Hicri 62. Allah ondan ve bütün sahabeden razı olsun. Evet. O naklediyor. Diyor ki fetih günü, Mekke'nin fethi günü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sallas salavati yevmel fethi bi vudu'in vahid. Bütün namazları tek bir abdestle kıldı.
Ve masaha ala huffeyhi, ve meslerine de meshetti. Demek ki ayağında mes varmış Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin. O gün bütün namazları tek bir abdestle kılmış ve meslerine meshetmiş. İmam Buhari'nin Hazreti Enes'ten naklettiği bir rivayet var. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin her namaz için ayrı abdest aldığını söylemiş Hazreti Enes. Kendisine sormuşlar, siz nasıl yapardınız? Demiş ki biz abdestimiz bozulmadıkça tek bir abdestle yetinirdik. Bu tabii işin asgari kısmı efendim. Abdest nur olduğu için abdest üstüne abdest, nur üstüne nurdur. Ama hani böyle yapmayanları da kınamamak lazım veya takvaya aykırı hareket etmekle suçlamamak lazım. Sahabe böyle yapmışsa böyle yapılır ve bu takvaya aykırı değildir. Dolayısıyla zorlamamak lazım. Yapabilen öbürünü yapar. Her namaz için abdest alır. Hatta abdestliyken onun üstüne gene abdest alır. Hazreti Ali radıyallahu anh'tan nakledilen bir rivayet var. Yanlış hatırlamıyorsam Mina'da su istemiş. Sadece elini yüzünü yıkamış, başına meshetmiş, ayaklarını da meshetmiş. Sonra demiş ki bu abdestli olanın abdestidir. Demek ki böyle yapmak yeterli oluyor abdestliyken bazı azalarımızı yıkamak, ağzımızı çalkalamak, yüzümüzü yıkamak, başımızı ve ayaklarımızı meshetmek de yeterli oluyor. Ama bunu yapamayanlar için tek bir abdestle namaz kılmakta da bir beis yok. Farklı vakitlerde farklı namazları aynı abdestle. Evet, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'nin fethi günü bütün namazları tek abdestle kıldırmış. Fekâle lehu Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'in dikkatini çekmiş bu. Ve demiş ki لَقَدْ سَنَعْتَ الْيَوْمَ şey'en, bugün öyle bir şey yaptınız ki ey Allah'ın Resulü, lem tekun tasna'hu, daha önce yapmamıştınız bunu. Fekâle, Efendimiz buyurmuş ki amden sana'tuhu ya Ömer, bilerek yaptım ey Ömer. Cevazı beyan için Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz böyle yapılabilir, bunda bir beis yoktur demiş olmak için böyle yapmış. Buradan bir şey anlıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Kur'an'ı beyanı kavlen olabileceği gibi fiilen de olabilir. Yani sorarlar Efendimizin Kur'an tefsiri bağlamında söylediği sözler son derece sınırlıdır. Şu ayetin tefsiri budur, bunun tefsiri şudur şeklinde. Evet, kavli tefsirleri Efendimizin azdır ama fiili tefsirleri de tefsirdir ve belki de esas buraya bakmak lazım. Orada çünkü sadece söylemek değil, yaparak tarif etmek, yaparak beyan etmek var.
O dolayısıyla beyanın daha etkili, daha mufassal kısmını oluşturuyor. 283 numaralı hadis, bu birinci babın son hadisi. Ve an Süveyd ibn Nu'man ennehu kharaca ma'a Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem âme Haybere hatta izâ kânû bis-sahbâi ve hiye min ednâ Hayber sallal asre thumme da'a bil ezvâdi felem yu'ti illa bis-sevîk fe'emere bihi fethurriye feekele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve ekelna thumme kâme ilel mağribi femadmada ve madmadna thumme salla ve lem yetevatta ravahul Buhari. İmam Buhari rahimehullah naklediyor. Süveyd bin Numan radıyallahu anh hadisi diyor ki kendisi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Efendimizle birlikte Hayber Savaşı'na katılmış. Diyor ki Sahba denen mevkiye geldiğimizde ki o bu Edna Hayber ifadesi şarihler tarafından farklı şekillerde anlaşılmış. Benim anladığım odur ki biz Yahudilerin Medine civarında hisarları bulunduğunu ve o hisarlarda yaşadıklarını biliyoruz. O hisarlar Hayber'de olduğu gibi bazen çok büyük olabiliyor. O tek bir surun içerisinde mahalle mahalle onların da kendilerine mahsus hisarları bulunuyor. Böyle muhakkem kalelerde, hisarlarda kalıyorlar Yahudiler. Canları çok kıymetli olduğu için sur içinde sur, kale içinde kale, duvar içinde duvar. Bu Hayber de öyle. Dolayısıyla mümkündür ki bu Sahba denen yer Hayber mevkiinin Medine'ye en yakın yeridir. Hayber diye ifade edilen o Yahudilerin sur içindeki mahallelerinin Medine'ye en yakın olan yeridir. İfadeden benim anladığım bu. Farklı anlayan şarihler de olmuş. Allah-u alem bissavab. Evet, Sahba denen mevkiye geldiğimizde diyor Hazreti Süveyd radıyallahu anh, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sallal asre ikindi namazını kıldırmış. Sümme da'a bil ezvadi yemek istemiş Efendimiz. Felem yu'te illa bis sevik. Sevik denen bir yemek sadece o varmış, o getirilmiş. Bu sevik arpa veya buğdaydan yapılan bir yemek.
türü, şarihler öyle beyan ediyor. Fe emere bihi fesürriye. Fakat bu muhtemelen katı, dondurulmuş, donmuş bir veya kurutulmuş, nasıl bir şeyse ben tam bilmiyorum. Bir yemek türü. Efendimiz bunun nemlendirilmesini istiyor, ıslatılmasını istiyor. Rahat yensin, hazmı kolay olsun diye ıslatılmasını istiyor Efendimiz. Islatılıyor. Hatta şarihlerden bazıları diyorlar ki bu toprağın bir katmanını kaldırıp da altından çıkan ikinci katmanla yapılmış bu. Acaba oraya gömüldü, orada nemliydi, orada mı nemlendirildi, yoksa o topraktan mı bir miktar alındı, üstüne serpildi bilemiyorum. Ama fesürriye ifadesinden bunun toprakla yapılan bir işlem olduğu anlaşılıyor. Fekele, Efendimiz ondan yemiş sallallahu aleyhi ve sellem. Ve ekelna, biz de yedik diyor Hazreti Süveyd. Sümme kâme ilel mağrib, daha sonra Efendimiz aleyhissalatü vesselam akşam namazına kalktı. Femadmadna, o da ağzını çalkaladı. Biz de ağzımızı çalkaladık. Sümme salla, daha sonra namaz kıldı. Yani kıldırdı. Ve lem yetevatta, ve abdest almadı. Abdestini tazelemedi. Bütün bu yukarıdan beri nakledilen rivayetlerde vurgulanan bir şey var. Yemek yemek, süt içmek, deve eti yemek, ateşle pişirilen şeyleri yemek, bir şey yemek veya içmek abdesti bozmaz. Şimdi bu bizim için bu hükümleri öğrenmiş, ilmihal bilgilerinden beyninin cebine koymuş insanlar için bunlar sanki gereksiz rivayetler gibi geliyor. Tabii ki bir şey yemek abdest bozmaz. Buna ne gerek var diye düşünmeyelim. Vahyin nüzulü sürecinde her hüküm Efendimizin fiiline, beyanına, mübarek ağzına bakarak öğreniliyor. Abdesti bozar mı, bozmaz mı bu iş acaba? Deve eti yedik, süt içtik, sevik yedik. Efendim, bunlar abdesti bozar mı, bozmaz mı? İşte bunların her biri beyandır. Buralardan hareketle bize ilmihal bilgisi diye gelen şeyler süzülmüş, anlayacağımız formata getirilmiş ve bize aktarılmış. Dolayısıyla nüzul sürecinde bu bilgiler son derece önemlidir. Abdesti neler bozmaz, neler bozar diye bir bahis işlediğimizi aklınızda tutarak bu rivayetleri anlamanız son derece önemli. Burada bırakalım. Bir küçük ara verelim. İnşallah ikinci bölüme bu defa gecikme olmadan girelim.